Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni gelen güncellemeni inceliyoruz. Yaşasın. Arkadaşlar, Brookhaven'a çok güzel bir güncelleme geldi. Bakın arkadaşlar, kış festivali diye bir şey geldi arkadaşlar. O kadar güzel ki arkadaşlar, Brookhaven Winter Festival. Yani arkadaşlar dışına bakalım öncelikle. Dış görünüşüne bakalım. Öncelikle arkadaşlar dış görünüşü şöyle. Işıklı falan. Arkadaşlar öyle güzel ki yani hemen içine girelim. Çok güzel arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada e, şu karları alıp arkadaşlar şuradan evleri alabiliyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Aa şu şurada ice skating var. Arkadaşlar bakın kayıyoruz şurada. Çok güzel. Şunları topluyoruz arkadaşlar. Şunlarla arkadaşlar ev falan alıyoruz kendimize. Ay ne oldu ya? Tamam arkadaşlar çok güzel ya. Çok beğendim ben, baksanıza. Şöyle şuralar arkadaşlar kar. Şuradan da karı toplayalım. Arkadaşlar ben bunu bildim. Burada arkadaşlar şuradan yukarı çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuradan aşağı kayıyorsunuz. Baksanıza. Şuna basıyoruz. Aa, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Şuraya giriyoruz. Baksanıza, o aynı mağara gibi ya şurası. Yani ne o? Ne kadar uzun bir yolmuş ya şu. Nereye çıkıyoruz? Şuradan. Ay şuraya geliyoruz. Aşırı güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bir de de at, atlayanda arkadaşlar atlamamıza baksanıza.
Bakın. Aşırı güzel arkadaşlar. Aşırı güzel. Şurada ne var? Şurada ev var arkadaşlar. O eve bakın. Şöyle. Şuna. Arkadaşlar pencerelere bakın. Ay şuradan çıkabiliyormuşuz. Aa arkadaşlar. Çok güzel evin içi de bu var ya. Bu ev gelsin ya. Evlere gelsin şu ev. Çok güzel bence. Ay şu evin içinde de şu kardan var. Çok güzel ya. Arkadaşlar siz sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. bin yedi yüz otuz bir karım oldu. Çok güzel arkadaşlar. Ya çok güzel. Bakın. Sonra ne varmış? Evet. altı gün yirmi üç saat kırk bir dakikadan sonra şu neymiş? Şular, şunlar gelecek arkadaşlar. Şunlar açılacak. Bakalım şuradan kal. <gasps> Arkadaşlar kadın adama bakın, çok tatlı. Hediyelere bakın. Aa, şunlara bakın. Şu ne? Ha şuradan arkadaşlar şuna binince şuna binince galiba kar topluyoruz. Ve düştüm arkadaşlar yere. Arkadaşlar bir tane şey göstereceğim arkadaşlar. Hazırsınız mı? Hadi. Ayak izimiz arkadaşlar karda kalıyor. Ayak izlerimize bakın. Ayak izlerime bakın. Sonra ise kayboluyor. Aşırı güzel ve aşırı güzel, aşırı tatlı arkadaşlar. Sizler de sevdiyseniz kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Ben kesinlikle sevdim arkadaşlar. Trene bakın. Arkadaşlar bakın. Oturabiliyor muyuz? Şöyle.
Şurada kartopu oynayabiliyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Şurada kartopu oynayabiliyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan kar aldı. Kartopu oynuyorum. Bakın. Kartopu atıyorum. Çok güzel. Aşırı güzel. Aşırı aşırı güzel. O kadar beğendim ki arkadaşlar. Şöyle bakın. Hele arkadaşlar yılbaşı ağacına bakın arkadaşlar. Çok güzel bence arkadaşlar. Çok sevdim. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle otur. Aa! Arkadaşlar şöyle oyuncak mağazası falan mı? Ama alamıyoruz şu anda. Aa, aldım. Alamıyoruz arkadaşlar trenleri arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar güzel ki arkadaşlar. Başka hangi yerler var? Şurada arkadaşlar hediyeler falan var. Ne bileyim işte. En çok arkadaşlar hangi yeri sevdiniz arkadaşlar, onu yorumlara kesinlikle yazıyorsunuz. Ben de size işte kalp atıyorum arkadaşlar. Şurada da kar var mı? Varmış. Aa, şurada. Şurada olan zaman arkadaşlar kar geliyor. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Şu anda kaç kar mı oldu? Hop hop. Çok güzel ya. Hop <laughs> ya. Kaç şey oldu? Bakalım arkadaşlar. iki bin, iki bin, iki bin iki yüz yetmiş üç para mı? Arkadaşlar şunları kesinlikle alacağım. Öncelikle arkadaşlar çok fazla kar toplayalım şöyle. O hepsini alacağım arkadaşlar. Hatta ayrı video bile gelebilir arkadaşlar. Eğer abone <laughs> Eğer abone olup like atarsanız arkadaşlar bir ayrı video da çekelim arkadaşlar. Evler falan alıyorum diye. Yalnız arkadaşlar bu çok güzel arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmanız lazım arkadaşlar. Bakın o çok güzel.
Şöyle arkadaşlar ben iki bin paralık iki bin paralık şunu alacağım arkadaşlar. iki bin paralık aldım. House prop arkadaşlar. House prop aldım. Ne ne ne? Arkadaşlar props aldım. Props aldım arkadaşlar. Bakın yeni props'um oldu artık. Arkadaşlar bence sizler de almalısınız. Yapmalısınız. Çok güzel arkadaşlar. üç yüz elli yedi karım oldu arkadaşlar. Ben şöyle yine toplayayım. Başka yerlere falan da bakalım. Evin içine arkadaşlar dış görünüşüne bakamadım. Şöyle dış görünüşü şöyle arkadaşlar. Şurada şurası ne? Aha! Şurası gizli yer arkadaşlar. Zaten biliyoruz. Oo, var ya. O kadar güzel ki arkadaşlar. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyuna bol bol like atın. Bol bol abone gelsin arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like.